Merhaba arkadaşlar. Bugün size Roma Fiumicino Havaalanı'nda taxfree işlemlerimizi nasıl yaptığımızı anlatacağım. Neden taxfree işlemi yapıyoruz derseniz, vatandaş olmadığımız ülkelerde vergi mükellefi olmadığımız için aldığımız ürünlerin vergisini geri alabiliyoruz. İtalya'da yetmiş beş euro ve üzeri alışveriş yaptıysanız yüzde on ikisini geri alabilirsiniz. Ürünü satın alırken taxfree formu olup olmadığını sorduk. Satıcı bilgilerimizi alıp pasaporta işledi ve bize Global Blue ofisine vermek üzere fiş ve düzenlediği formu verdi. Ne yapmamız gerektiğini de ayrıntılarıyla anlattı. Fiumicino Havaalanı'na gittiğimizde Terminal üçte iki yüz on numaralı check-in noktasına yakın Global Blue ofisi var. Dilerseniz bu ofise gidip belgenizi, fişinizi gösterip işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Ya da orada bu işlemi kendinizin yapabileceği birçok cihaz var. Biz cihazı tercih ettik. Pasaportu okutuyorsunuz. Ekranda alışveriş bilginiz çıkıyor. Uçuş bilgilerinizi istiyor. Daha sonra da nakit mi kredi kartını mı istediğiniz yazıyor. Biz kredi kartını tercih ettik. Çok kısa bir sürede işlemler bitiyor. Vergi iadesi de birkaç hafta içinde hesabımıza yatmıştı. Cihazda kendim yapamam derseniz de size orada yardımcı olacak görevliler var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.